Ne yapıyorsunuz? İyisiniz tekrar. Az önce bir video çekmiştim spor günüm diye. Onu izlemeyi unutmayın. Güzel bir video çünkü. İzlemeyi unutmayın onu. Bunu da izleyin. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bugün eşyalarımı göstereceğim. Size bir robot yapacağım. Yani şaka şaka. Şaka yaptım. Eşyalarımı göstereceğim işte. Eşyalarımı göstermek için bir yere gitmemiz lazım ve oradan eşyalarımı toplayıp getirmem lazım, saymam lazım ve size göstermem lazım. Sonra geri koymam lazım. Yani bugün çok işimiz var. Hemen gelin gidelim oraya, eşyalarımızı alalım. Sonra gelelim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Eşyalarımı aldım. Size göstermeyeceğim şimdilik. Gidiyoruz. Birinci eşyamız böyle. Arkadaşlar bir dakika. Şurada bir şey kalmış. Onu çıkartayım.
İkinci eşyamız, kendim tasarladım bunu. Üçüncü eşyamız böyle, ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Dördüncü eşyamız böyle maviye boyamayı denedim. Olmadı. Burada. Ama dördüncü eşyamız. Eşyalarımız böyleydi. Şaka yaptım tabii ki de. Eşyalarımız böyleydi. Ve bay bay diyorum. Hadi bay bay. Video burada bitmedi. Video burada bitmedi. Bitti diyenlere ayıp olsun ya. Bitti diyenlere ayıp. Bitti diyenlere ayıp olsun. Bak sizi hep yanımda götürüyorum. Hem de bunları taşıyorum. Yani zor. Her şey zor. Zor yani zor. Zor abi. Nasıl kapıyı açacağım mesela şimdi? Nasıl açacağım? Bir dakika arkadaşlar. Babam yatak odasında çıksın. Koyacağım her şeyi. Hatta durun. Ben direkt koyayım. Nasıl açacağım ben şimdi? Arkadaşlar. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Bugün böyleydi. Hepinize merhaba. Ay, hepinize bay bay.